Selamlar, ben Şeyma. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden 19 Nisan, saat şu anda 10 ve ben Bursa'ya geldim. Bursa'ya kitap fuarı için geldim. İmza günlerine katılacağım. Şimdi arkadaşımla buluştum. Birlikte kısa bir Bursa turu yapacağız. Sonrasında da kitap fuarına gideceğiz. Aşağıya yazacağım. Biraz sesli konuşalım. Biz şimdi Tophane'ye gidiyoruz. Bayağı bir yer gezdik zaten, size gösterdik. Şurası Bursa'nın ilk alışveriş merkeziymiş, Zafer Plaza. Burada Zeynep. Hava aşırı aşırı güzel oldu. Şimdi geziyoruz. Videodayım. Bursa arkadaşlar. Bursa. Bursa. Biz şimdi Merinos metro durağında indik. Kitap fuarı bu taraftaki alanda. Zeynep burada. Şimdi imza günlerine gideceğiz. Metroda herkesin elinde yayın evlerinin poşetleri vardı. 3 yıl sonra tekrardan kitap fuarına geldim. 3 yıl. Çok özledim. Geldik. Güzel kitap fuarının kapısı. Zeynep.
Ben de ağlayacağım
<laughs> Ben çok duygulandım. Aşırı kalabalık ve aşırı güzel. Az sonra ağlamaya başlarsam gerçekten şaşırmam.
A few moments later.
Baktığımda bile onu hissettim. Ay çok duygulandım.
Küçüklüğümden beri. Çok özlemişim. Bir de şimdi imza alanlarının oraya gideceğiz. Size fuarı göstereyim. Aşırı kalabalık. Çok güzel bir kalabalık var. Şimdi tek tek yayın evlerini birlikte gezeriz. Ondan sonra da imza sırasına gideriz. Biz bahçe kısmına çıktık. İmzalar bahçe kısmındaymış. Çok fazla sıra var gözüküyor. Şu an çok korkuyorum. Kaça kadar sürecek ki?
Yarına kadar.
Of. Lütfen çok beklemeyelim. Lütfen, lütfen, lütfen.
Şeyma oraya kadar geldi kitap okuyor. Bu ne tam olarak? Bedava bir şey dağıtmıyoruz.
Yok, bizim canımız yazarlarımızın imza günü. Bu arada Gamze Çelik'le diğer Gamze Aydeniz'leri konuşalım. Bak. Şurada çok yoğun bir sıra var. Orası, orası. Zeynep Sahra nerede?
Bu Zeynep Sahra'nın sırası mı?
Ben sen nasıl gidip bakacak mıyız bu kim diye?
Evet, gel şimdi. Pankartları var zaten. Pankartlardan tanırız.
Pankart mı yazmışlar?
Bak Gamze ablanınki orada. Ama onun imzası bitti. Çünkü ben onu standta gördüm. Hep standında. Emre Gül orada, Özge Naz orada, Ren Yayınları o tarafta. Var. O kimin imzası acaba? Çok kalabalık. Tahminimce Nagihan ablanın. Gökçe Nagihan Gökçe Kabak.
Çamura girdim.
Konuşurken önümüze bakmazsak çamura gireriz. Kimin imzası ki o? Çok kalabalık.
Ben şurada oturuyorum. <laughs> Gölgede yaylanıyorum.
Bakacağım kimin imzası. Göremiyorum. Size etrafı göstereyim. Burada Emre abinin imzası var. Şurada bir tane daha imza var ama kimin olduğunu göremiyorum. Şimdi Zeynep Sahra'yı bulmamız lazım. Zeynep abla buradaymış. Ay, çok heyecanlandım şu an. Kitaplarım burada. Gönül isterdi Sakarya'dan hepsini getirmek ama bunları getirebildim. Az kaldı. Gözlerim dolmaya başlıyor. Çek çek başlat bu arada. Başla dur.
Ben seni hatırlıyorum. Gel bakayım. Ben seni buradan hatırlıyorum. Kameradan hatırlıyorum. Fotoğraflardan.
Ben şu an
Böyle tanıdığım birini görüyor gibi ama ya baktığımda bile onu hissettim. <laughs> Ay çok duygulandım.
küçüklüğümden beri 2021 yılında ilk gelmiştim Sakarya'dan İzmit'e. Şimdi üniversite okuyorum. Balıkesir'de Bursa'ya geldim imza günü için.
Ya. Ben de çekebilir miyim seni? Çünkü ben seni diğer imzalarda da çekmiştim değil mi?
Evet.
Evet, hatırlıyorum.
Post olarak da var ön sayfası.
Hiçbir şey görünmüyor ki.
Şeyma.
Şeyma, yılların okuyucusu.
Evet.
Birbirimizi görünce duygulanmamız gözümün önünde büyüyor resmen. Artık beni geçmiş boyu. <laughs> Ama hala çok tatlı.
Evet.
Hala beni çok seviyor.
Çok.
Öpücüğünü alayım. Sen nerelere geldin söyle.
Ben Sakarya'da yaşıyorum. Çayırova Kitap Fuarı'na gelmiştim. Şimdi Balıkesir'de üniversite okuyorum. Bursa Kitap Fuarı'na geldim. Çok mutluyum küçüklüğümden beri. İlk 7. sınıfta okudum. Şu an üniversite 1'im.
Ay tir tir titriyor. Yerim seni.
Evet. Kalbim çıkacak gibi.
<laughs> Çok seviyorum.
Ben de.
Buradan senin vasıtanla böyle benimle büyümüş olan bütün okurlarıma ne diyeyim, sizi çok seviyorum.
Öpüyoruz onları.
Kitaplığımdaki notlar. Dün story'de eklemiştin abla. Hatta bu senin ilk karı kalbi bendendi.
Ha, evet, tamam.
Evet.
Dur ben notlar. Tamam, ben hatırlayacağım ya. Zaten sen bugün...
Tamam, ben zaten etiketlerim bugünden. Aynen gelir.
Tamam.
YouTube'a vlog atacağım. Geçenkinin de vlogu var.
Tamam.
Ay.
Ay keşke kemerimi taksaydım. Nasıl başlayabildin mi Hadige'ye?
Bitirdim. Postitim yoktu.
Nasıl geçti?
Hatta çok güzel. Ay, o son. O son.
<laughs> Ya.
İnanamadım.
Nasıl Poyraz nasıl buldu?
Gerçekten.
Alıştın mı Poyraz'a?
Evet, alıştım. İlk başta çok sinir ediyordu.
Poyraz çünkü çok kibirli.
Evet, çok kibirli ama sonra yavaş yavaş düşüyorsun çünkü düşünceli tavırları var ya, hani insanın içi eriyor orada.
Evet. Neydi?
Şeyma.
Zaten biliyorsun açık oldu. Karakterini
Evet, evet.
Gerçekten. Ben sana söyleyeyim. Yine burada biraz sevimli yaptım.
Çakmak da gerçek.
Özel okulda ya.
Tamam.
<laughs> Gerçi bunları vlog koymuyorsun.
Tamam, buraları kat atacağım, kesiyorum.
<laughs> Sana özel bir spoiler da vereyim mi?
Evet. Ay, zamanında o zaman geldiğimde kırmızı kurabiye için spoiler veriyordun abla.
Ya. <laughs> Dur sana özel spoiler fotoğraf.
Evet. Ay,
2,000 years later.
Editçi Şeyma olarak geldim. Şu anda video editliyorum ve bazı videolar eksik çünkü videoyu bulamıyorum. Arkadaşımdan çekmiştim. Airdroplamama rağmen bilgisayarda bulamadım. O yüzden imza sonrasında direkt kitap fuarını gezmeye başlayacağız. İmza videosu biraz kısa oldu. Yani çok kesmem gerekti. Çünkü Zeynep abladan spoiler aldım ve spoilerlar üstüne konuştuğumuz çok çok tatlı bir sohbet. O yüzden bu ufak bilgilendirmeyi vermek istedim. Bir de en sonda videoyu kapatmayı unutmuşum. Şimdiden abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Size videonun devamını aktarıyorum. Domingo. Şimdi Ren'e gidiyoruz. Arkadaşlar, Ren kitabım burası. Poyrazcığımla. Oh, Meryem ablayı o kadar çok özledim ki imza günlerinde görmeyi.
Evet.
Indigo yayınlarına geldim. Ay, 40. yeni okudum. Kayıp Yansımayı da yeni okudum. Diğer kitaplar. Arkadaşlar aşırı güzeller. Artemis Alfa yayınlarının standına geldim. Arkadaşlar fuarı genel olarak gezdim. Şu anda gezmeye devam ediyorum. Atika Novel'de Yaz Uykusu Kış Güneşi kitabına baktım. Umarım şu an yanlış söylemiyorumdur. Kafam karıştı. Cildisi 300, ciltsizi 260 TL'ymiş. İnternette baktım. İnternette de benzer fiyatlar. O yüzden onu alabilirim. O aklımda. Onun haricinde Renk Kitap'ta ciddi kitaplar 200 lira 250 TL bandında. Indigo'da asansörü sordum. Yeni çıktı baskısı 250 TL'ydi. Şimdi bir tekrar genel olarak gezeceğim. Sonrasında almak istediğim kitap varsa onu alacağım. Ondan sonra da zaten kitap fuarından çıkarız. Şöyle bayağı kalabalık bu arada. Ne arıyorum biliyor musunuz? Ben İzmir Kitap Fuarı'na gittiğimde böyle Harry Potter çantası, Marvel posterleri falan almıştım. O tarz bir stand arıyorum ama bulamadım. Yok. Nerede? Arkadaşlar yaz uykusunu aldım. Bir de ayraçları aldım. Şimdi kitap fuarından çıkıyoruz. Bursa TÜYAP tekrardan görüşürüz umarım. Anatolium AVM'ye yemek yemeye gelmiştim ve neyi unuttum biliyor musunuz? 10 numara reels çekecektim kitap fuarının giriş kapısında. Unuttum. Bunu bile getirmiştim, o kadar sabah yazdım. Ve köyüme geldim kızlar. Yurda geldim.